Kızlar. Elif. Anneciğim kovalaşma oynamak ister misin Yağmur'la birlikte? Tamam o zaman taş kağıt makas yapın bakalım. Kim kazanırsa onu kovalayacak. Tamam Yağmur sen kaçıyorsun. Elif seni kovalıyor. Hadi bakalım yakalayacak. Kim kimi yakalayacak? Hadi bakalım. Çok koşmayın. Evet harikasınız. Yağmur sıra sende. Aa, tavuklar öyle yapılmaz ama. Sıra Yağmur'da. Hadi bakalım Elif yakalayabilecek mi? Kaç Elif kaç. Elif kaç, harikasın Elif. Çok hızlı koşuyor ya. Elif harikasın. Koş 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 koş. Yağmur yoruldun mu? Yağmur yakalayamadı. Yağmur yakalayamadı Elif'i. Elif kaçıyor, Yağmur kovalıyor. Oy Yağmur ne oldu? <laughs> Kalk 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 kalk. Kalk, düşmek yok, düşmek yok. Hadi kovalamaya devam. Kovalamaya devam Elif'i. Elif yakalanmıyor. Elif çok hızlı koşuyordu. Elif yakalanmıyordu. Elif de yorulmuş burada dinleniyordu. Elif bakın size ne göstereceğim. Gelin bakın. Bakın karşıda neler var. Koşun bakalım koşun. Tavuklara ördeklere bakalım hadi. Bak gördün mü tavuğu? Bak bak oradaki ördeklere bakın, ördeklere.
Nerede?
Tavşan da mı var orada? Kızlar tavşan da mı var orada? Aa hani tavşanı ben göremiyorum. Tavşan neredesin tavşancık? Marul mu yiyor? Aa evet gördüm. Şimdi bak atladı. Atladı gördüm. Tavşancık ne yiyorsun sen orada? Marul mu yiyorsun tavşancık? Bakın işte orada tavşancık. Ay çok tatlı. Tavuk kardeş sen de mi geldin? Sen ne yiyeceksin? Bak orada arkadaşların su içiyor. Sen de git su iç. Arkadaşların orada oynuyor. Bak. Bak horoz da orada.
Aa, saklambaç oynuyorlar.
Horozun yanına da gitmek ister misin?
Saklambaç oynuyorlar.
Bakın ördeklere orada ne yapıyor? Bak birbirlerini kaşıyor. Bak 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 bak. Bak görüyor musun? Horozlara bak. Aa kaç tane tavuk var ya? Burada bir sürü tavuk varmış kızlar. Okulun bahçesindeki tavuklara bakın hele. Sayalım mı? Elif sayalım mı anneciğim kaç tane? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa ondan fazla arkadaşlar tavuk. Ördeklere bakar mısınız?
Anne!
Anneciğim oraya tırmanma. Bak gördünüz mü ördekleri?
Anne!
Ay çok güzel. Kilitli mi? Ay keşke kilitli olmasaydı burada kalırdık Elif değil mi?
<laughs> Hayır.
Gizlice girerdik buraya kilitli olmasaydı Elif.
Aa, anne ama biz de neyi severdik?
Neyi severdik? Ne severdik biz de bakın onlar ne seviyorlar? Bak su içiyor. Ördekler suyu ve suyu çok severler biliyor musun? Su içmeyi, suda yüzmeyi. Tavuklara bak nasıl marul yiyorlar. Gördünüz mü kızlar?
Marul seviyorum.
Sen de marul seviyor musun Elif?
Yok ben marul sevmiyorum.
Sevmiyor mu?
Ben seviyorum çiğ köfte de.
Çiğ köfte de marul seviyorsun. Bravo, harikasınız.
Yalnız hadi beni yakala.
Hadi bakalım koşun, koşun.
Yağmur Elif'i yakalayamaz. Yağmur Elif'i yakalayamaz. Yağmur Elif'i yakalayamaz. Evet arkadaşlar, yakalayamadı Yağmur. Yoruldunuz artık, yoruldunuz. Tamam, durun artık. Gelin buradaki oyunları deneyin, gelin. Aa, Yağmur düştü. Yağmur düştü. Yağmur düştü. Elif bak, gördün mü, Yağmur düştü. Elif neredesin?
Buraya.
Hadi bakalım, hadi gidelim eve artık, soğudu hava, hadi. Tavuklar size bay bay ediyoruz. İyi günler. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bunlar burada yakaladı.
Yakaladım.
Kavgalarını ederken siz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kaçma Elif. Yağmur kaçıyor. Yağmur geliyor.
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın. Linke basmayı unutmayın. Alta basmayı unutmayın. Kalpler.
Size kocaman kalp yolluyorlar kızlar. Hoşçakalın. Bay bay.